Şimdi bununla beyan etmekten, beyan etmekten bunu e, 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 kendimi alamıyorum. Kendimi alamıyorum. Şeyh Selahaddin'in ruhaniyeti bizi işitmekte bunu konuşuyorum. O, o iptal, bunu, bunu size bildiriyorum. Ben onun emrindeyim. Onun emrinde olduğum ama siz de bilirsiniz ki bu zamanki durumun bunların köyüne gittim. Geçen zaman zamanı gibi değildir. Yani ayrı bir durum teşkil ediyor. Bakın ben bu görevi bir senedir ve bu görevi altı ay gezdim. İzmir, İstanbul, Salahi, Bursa, Adana, bunları müşahede ettim. Ama Karabaganlılar bilsinler yine onların zamanındaki günüm bu günüm bir değildir. Bundan hisse alsınlar. Ha, o kadar diyordur. Her neyse, her neyse bunu, bunu sormasınlar. Bunu sormasınlar. Ben ne olursam olurum. Allah'ın emriyle bulunuyorum. Size gösterilecek Allah'ın emri istikametinde. E, niye soruyorsunuz? Ne lazım size? Ne lazım? Allah'ın emri istikametinde. Söylenilen ve davet edildiğini Allah'ın istikamet edildiği bir yolu. E, bu hususta kafalarını kurcalıyor. Bu, bu, bunu, buna müdrikim. Bunu izah etmek için size söylüyorum. Onlar bir. Bir de sizi şüpheye düşürmesin ki Şeyh Selahaddin'in söyleyeceğim. İsa zuhur eder. E bu ayetten Ali İmran suresinin beyanına göre bellidir ki Cenab-ı Hak huzuruna çekmiştir. O ayetle tabi. Ve bir gün inecektir. Bunda şüphe yok. Ama görünmüş. Görünmüş e, ama zamanı geç gelebilir. Bunu söyleyeyim. Yani zevati muhteremelerin görüşleri zaman alır. Bak ben dedim ki Şeyh Ali Rıza'nın benim bu durumda olacağımı haber verdi. Böyle bir zaman gelecek ki sen bunu yaparsın, halk hayrette kalır. O, o hoca moca Bunu şey etmez, bu kendini yolladı, el, eli yükselmiş. İnsan. E Şeyh Selahaddin'in de söylediği zaman alabilir. Bundan şüpheniz olmasın, bir gün vuku bulacaktır. Ama bunu ben de haberdar oldum dört gün önce ama zamanı, vakti ben bunda malumat sahibi değildim. Sizden de inkar etmem. Ve bunun da küçüklüğümden bu yana yalan söylememişim ve babamın da tavsiyesi üzerine oğlum her ne söylersen yalan söyleme. Hilaf-ı hakikat. E ben de buna dayanarak Mehdi gelecek, İsa gelecek, sizi nasıl kandırayım? Nasıl sizi işinizden alıkoyayım? Ben bunu düşünemem ve bunu sizi mecbur etmem, işinizden, karınızdan alıkoymam. Bu, bunu bakan, bu, bunu, bunu size söyleyemem. Biz, ben şefkatim icabidir. İşinde çoğu demiş, işimizi bırakacağız. Ama biri bu. İşini bırakmaya namzet olduğunu belirtti. E, etmesin. Etmesin. Hayati gücümde dünya ahireti mesavi şekilde yürüsün. Ama dünyası ahirete sebep olmasın diyor her ferde. Öyle yapın ki dünyayı ahirete tercih etmeyin ve dünyanız ahiretin esbabına mani olur. Bunu söylüyor. E gelse de İsa bugünkü mevcut Hazreti Muhammed'in yolu üzerinde harekettir. Size düşen de budur. Lan niye merak ediyorsunuz? Bir şey değişmeyecek. Ve bunu da size babamın da haber verdiği ve benim de haber vereceğim ve sizin de bunu eğer nasip olursa size burada bilesiniz ki Hazreti İsa'nın meclisinde bizim yerimiz baş köşe. Ve bizim mensubumuzun da baş köşesi. Neden? Bizim sebakat ettiği hizmet dolayısıyla onun da takdiridir.
Elhamdülillah.
Ha, onu da size bildireyim ki bu zuhuri gelirse İslamiyet'in ilerlemesinden bir memnuniyet duyar Müslüman, zevk olur ki İslam galiptir. E bu nasip olsa olmasa bize düşen görevimizi yapmak. E bu görev neyse size bildirilmektedir. Buna yerine getirin. Ve bunda Amelinizin tatbikiyle hazır oluşunuz icap eder. Bakın ki size emsal göstereceğim budur ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Tebük harbinden dönünce ne demiş? Raca'na minel cihadil asgar ilel cihadil ekber. Burada diyor biz küçük cihattan büyük cihata dönüyor. Sahabiler diyor ki ya Resulallah, bu cihat hayat meselesi cihat. Bundan nasıl daha hangi cihat karşılıyor? Bunu sorunca cevaben siz eğer bugün görevlendiğiniz nefsi cihattır. Nefsinizle mücadele cihadıdır. Bak bunu dikkat edin. Eğer siz muvaffak olursanız, onu yenerseniz her yönde fedakarlık yaparsınız. Eğer böyle yapmazsanız hazırlığınız yoktur. Onun için size düşen cihad-ı nefstir. Buna hazırlıklı olduğunuzu beyan etmenizdir. E bu ben size de bunu tavsiye ediyorum. Bakın, bakın. Peygamber Efendimiz rengimden ya. Bunu Cenab-ı Hakk'ın
Değerli müritler, bakınız efendi ne diyor biliyor musunuz? Bak bunu sözlü söyledim. Bunun da bir de yazılısı, beyannamesi vardır. elli beş yapraktan meydana gelen bir tebliğatı vardır. Bunu fotokopilerle büyük fazlalaştırmışlar, bayağı bir külfet tutmuş. Herkes bunu buradan giderken ne kadar olursa olsun bunu kayıtsız şartsız, eleştirisiz bir şekilde herkes alın götürünüz evinizde, onu okuyun, tetbik ediniz. Benim çok hastalıktan dolayı, anlatamadığımdan dolayı görev aksamasın diye bunu elli beş yaprağa dökmüştür, yazmıştır ve burada buradan çıkarken bayram namazından sonra demin söyledi ya, hem Türkçe hem Zaza.